Merhaba arkadaşlar, Three Gamer'den hepiniz hoş geldiniz. Ben Mehmet ve bugün Papers, Please oynuyoruz arkadaşlar. Yeni serimiz. Ben çok bayağı bir oynadım bir ara ve yaklaşık rahat böyle 2,5 ay olmuştur oynamayalı. Hemen birinci bölümden başlayalım. Evet, tebrikler. Bir mesaj geldi. Ekim ayı çalışma kurası çekildi. Kuradan sizin adın çıktı. Ne kadar da şans yani. Aman yarabbi. Kaç bin kişi giriyor. Biz çıkıyoruz. Vay canına. Evet, Grestin Sinir kontrol noktasındaki görevin başlayacağın bilgisi Kabul Bakanlığı'na bildirildi diyor. Senin ve ailen için Doğu Gristin'de bir daire tahsis edilecek. Ev 8. sınıf olacak. Güzel. Yaşasın Arstotzka. Arstotzka'da yaşıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Gristin sinir falan. Evet, anladım. Ben bayağıdır oynamıyorum. Ondan dolayı çok iyi oynamıyorum. Eskiden daha iyiydim. Unuttum yani çoğu şeyi. Evet, Arstotzka. Anladım. Tamam, sadece Arstotzka vatandaşları giriş yapabilir dedi. Evraklar lütfen. Sen nerelisin? Doğu Gristin. Dur, nasıldı lan bu? Abi ciddiyim, o kadar unuttum. O kadar unuttum. Ha, bu yok değil mi şu anda? Doğu Gristin. Giriş vizesi de hangi kişi? Sen Doğu Gristin'lisin hocam. Arstotzkalı değilsin sen. Seni pis. Sensin lan pislik. Ne? Abi. Ha. Doğru lan. Bu şey değil mi? Bu örneğin import. O art. Abi ben ama çok kötüyüm lan. Adam haklısa ben pislik yapmışım bildiğin. Abi özür dilerim. Kusura bakma ya oğlum, başlar başlamaz bir tane yedik ya. Senin canın cehenneme lan salak. Burada diyoruz Arstotzkalılar sadece girebilir.
Evet, evraklar lütfen. Sen Arzoka'sın. Gir amcacığım, gir. Gir amcacığım, sen girebilirsin. Yaşasın Arzoka. Evet, yaşasın Arzoka. Lan gel gel. Hadi sıradaki. Gel gel. Gel hele gel gel. Evraklar lütfen. Ne diyorsun oğlum? Tehdit mi ettin lan sen beni? Abi ben bunun yerinde olsam giderim şurada askere söylerim ya. Evraklar Republika. Nah gideceksin sen. Dombili. Hadi git. Gel gel gel. Arkadaşlar sonraları çok zorlaşıyor bu oyun. Eğer oynamadıysanız hiç öneririm. Steam'de kaç lira bu? Abi sallamak istemiyorum ama çoktandır bir ara gördüm. Onu da açıklayayım arkadaşlar. Ben bunu parayla almadım. Zaten böyle bir oyunda parayla almam zaten de. Çok kolay bir şekilde indirebilirsiniz arkadaşlar. İndirmek isteyenler olursa bu oyunu ben bir şekil bulur söylerim. Bunda indirmede yardımcı olan <clears throat> arkadaşım Burak arkadaşlar. Ona da teşekkür ederim. Önceden bayağı oynuyordum bunu ya. Bayağı oynuyordum. İlk yüklediğimde çok oynadım. Ama finale kadar tabii ki de gidemedim. Gel gel gel. Abi bitti, saat bitti. Bitti ama o gelecekti. O gelecekti ama ya. Aşağıdaki ışıklardan tamam. Her şey yetiyor değil mi? Tamam. Çok güzel. Tamam. Abi o bir şeyi yemeseydik çok iyi. Kasım 24 1982 ya. Gel. Ne diyor? Bugünden itibaren geçerli bir pasaport bulunduran yabancılar da giriş yapabilir. Kabininizde denetleme modülü yüklenmiştir. Bu mu? Bu değil miydi ya? Uyuşmazlıklar belirlemek için bütün pasaportları dikkatlice kontrol edin. Tutarsız bilgi bulunduran bütün kişileri geri çevirin. Denetleme modu masanızın kırmızı butonunda kullanılabilir. Ha, buradaydı, doğmadım değil mi? Tamam, anladım. Tamam tamam tamam, gel gel. Gel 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 hele gel gel. Gel hele gel gel. Gel bakayım. Tamam, yeri uyuşuyor. Erkekti. Yer Tseko. Neresi var? Impor. Kodu. Nasıl bir şeydir ya?
Bu girebilir hocam. Bir sorun yok değil mi? İnşallah. Allah'ım lütfen başlar başlamaz bir tane daha yemeyeyim. Oh. Bir şey yokmuş, çok iyi. Tamam hocam. Size lan. Sorgula, evet, belgenin süresi dolmuş. Yazan kişi bir hata yap. Tamam. Anlıyorum sizi ve amcacık götürün. Girersiniz siz bu kafayla. Ya yalan da söylüyorlar ya. Tutsi Kudo öyle bir şehir var tabii ki de. Uyuşuyor. Siz kadınsınız değil mi lan? Arada böyle tipler kadın olmayabiliyor. Uyuşuyor. Impor. Impor'da var öyle bir şey, girebilirsin sen. Biraz daha hızlanmam lazım değil mi? Paslanmışım ya. Anladım. Ne? Oğlum o impor değil miydi ya? Önceki impor değil miydi? Tutseydo. Amcacım senin de tam bir tip var. Sanarsın. Doğu Kristin. Var öyle bir yer de var. Arzaka Doğu Kristin değil mi? Evet. Erkeksin de Leandrev. Gir abi. Nihayet. Dedim abi gelecek mi? Yok, bir bölüm yiyeceğiz yani. Yok, bu ceza. Ya, oha ablacım. Tamam anladık. Hani sen değilsin de bu ne? Oğlum. Yıllar bana iyi davranmadı. Anlıyorum. Çık git şuradan. Abi getirdiği resim bir kere daha yaşlı. Bir de yani çöp gibi bu, ayı gibi. Ayı yogi. Vay. Sen olmazsın da başka bir güzel kız varsa tabii ki de isteriz. Arzoka Paradizna. Tamam. Doğru değil mi lan? Kadın. Tamam. Sen geç geç. Geç sen. Yara sen. Vay tamam, mutlaka gel. Bakayım. Doğru isim. Oha, tüm fantazileriniz için mi? Anlıyorum. Tamam. Ananı bacına. Korktum lan. Ananı bacına. Allah'ım yemin ederim size. Vur şunu. Geri zekalı. Sen vuracaksın da. Şey yapacaksın da. Oğlum ciddiyim şu anda, kamera olsa görürsünüz ne halde oldum. Ya bir anda kapandı böyle, ne oluyor? Silkindim ya.
Evet, Christine'de terörist saldırısı. Bekliyordum zaten de yani en azından bir ikinci bölüm beklemiyordum abi. Bu ne? Tam kadına böyle verecektim gir diye. Oldu mu? Oh bak daha fazla şey oldu artık. 1, 2, 3, 2 de önde. Güzel. Bir dakika. Yurttaş olmayanlar kişiler için giriş kuralları yeniden düzenlenmiştir. Bütün yabancılara bir giriş bileti bulunması gerekiyor. Giriş vizesi damgalayıp belgeli kişiye vermeden önce bilgilerini doğrulayıp tamam evet yaşasın. Ayasofya zaten hep yaşıyor nasıl. Ver. Giriş bileti. Evet, doğru bu. Yeri uyuşuyor. Yeri uyuşuyor. Sen kadınsın. Republia'da öyle bir yer var mı? Yeri uyuşuyor. Republia. Neredesin? Bostan. Bostan. Tamam gir. Senin her şeyin tam hocam. Gir. Abi hala o öbür şeydeyim ya. Bir anda kapandı falan. Ben zaten... Alo, alo. Nerede senin şeyler? Senin şeyler nerede? Ne? Evet, giriş biletinizi alabilir miyim? İşte yanında. Ulan mal herif. Madem yanında. Ya buraya gelirken sen niye bunu elinde önceden almıyorsun eline ya? Şuna girmesin bu ya. Nerede oturuyor bu? Marmero. Marshmallow mu lan? Yok, Marmero. Angeria. Marmero. Tamam gir. Sen de salak bir adamsın. Gir gir hadi. Hadi hadi. Problem çıkartma. Vallahi kafanı yapıştırırım. Evet, tipe bak. Vay. Bak sen ama öncekinden daha güzelsin. Sen gelebilirsin bir ara. Veri uyuşuyor. Kadın. Enkyo. Impor. E. He tamam Enkyo. Enkyo. Enkyo var değil mi? Impor ve Enkyo. Tamam gir hocam. Gir sen bir ara sen. Ama sen gözlüklüsün ya. Sen yaşlısın. Ulan her bölümde bir şey geliyor anasını satayım. Evet. Eğer bu da sonradan çıkartırsa Aa, bu Arzokalı değil mi? Pardon, benim hatam, tamam anladım. Olabilirsin de. Tamam, sen girip... Sen kadın mısın? Ha, kadın mısın? Nasıl bir kadınsın? Tamamdır. Dediğim gibi ben korku oyunları da oynayamıyorum çok ama gelecek korku oyunları da. Onu da söyleyeyim. Terörist saldırısı duydum. Hala çalışabildiğin için şanslısın. Lan mal! Benim suçum ne bunda? Adam orada beni mi suçladı? Bir dakika, ne dedi? Ya oğlum ben miyim polis? Ben mi durduracaktım oradakileri? Dur. Mergarus. Oblistan. Mergarus. Tamam. Gir. Allah'ım ya. Çık git şuradan. Sen kendine iyi bak lan. Çökmüşsün anasını satayım dede. Aha. Tipe bak. Abi tipe bak. Oo evet, uyuşmazlık bugün giriş yapamazsın. Benim hatam. Tabii senin hatan mal. Allah'ım ya. Çık git. Gel gel gel, hızlı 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 teyze. Anan. Oğlum bu ne lan? Evet, yıllar bana iyi davranmadı. Çık git şuradan. Oradaki benim diyor. Allah'ım bazen diyorum bu oyun böyle. Aha! <laughs> Bizim şoför. Bizim şey geldi. Direkt geldi. <laughs> Ya çık git şuradan. Nasıl götüreceğiz bunu? Bu adamın belgesi bulunmak. Ne yapayım? Ha, günlük bülten değil mi? Günlük bülteni nasıl açacaktım ben? Unuttum onu. Ha, burada değil mi? Dur. Ne yapayım oğlum? Ne yapacağım ben ya? Gerekli açma günlük bültenin ikinci sayfasında mevcuttur. Ha tamam, anladım. Tamam. Pasaportun yok bir kere. Buradan 1-0. Pasaport. Azok harika pasaport.
Hadi hadi git. Ama bu adam çok iyi lan. En sonunda bunu, neyse o spoiler'ı vermeyelim. O spoiler'ı vermeyelim. Kötü olur yoksa. Güzel olmaz. Ama bu adamı seviyordum ya. İyi bir adam. Abi zaman bitiyor değil mi? Ne? Aha. Aha seni buldum en son. Ya oğlum çık git şuradan. Çık git şuradan. Tüm deliler beni buluyor. Hadi son bir şey daha oynayak. Bir gün daha oynayalım ve bitsin. Evet, çok güzel. Ben bunu ortada oynuyorum sanırım. Zor, zaten kötü oynuyorum. Bir de zorda oynarsam daha da batarım. Hemen bir haftada bir şey olur. Biter. Lan okumadım ya. Tamam, çok güzel. Evet, hatırladım buraları. Ziyaret. Pardon. Tamam. Dur, ne demişti bu? Tamam, ziyaret. Nasıl alakalı değil oğlum? Yeri uyuşuyor, tamam. Sen girebilirsin sanırım. Bir de şeye bakalım nerede? Bölge haritaları, impor. Tutsi tamam gir. Bir de şu şeylere, kırmızılara bakma şeyi geldi mi? Daha ileride mi oluyordu? Daha ileride sanırım. Gir gir. Gördüğünüz gibi daha da zorlaştı. Daha 3. gündeyiz bir de. Oo, Ayyogi geldi. Evet hocam, 1-0. Geriden başlıyorsun hayata. Neden? Çünkü yabancıların izni gerek. Giriş izninizi alabiliriz. İşte burada. Abi ya ama size uyuz oluyorum bak. Size uyuz oluyorum. Ya ben bir yere gittiğim zaman hemen elime alıyorum yani, bir tedirgin oluyorum, endişeleniyorum. En çok da şeyden ya. Aa, dur. Bitiş. Bitiş. Nereye uyuşuyor? Uyuşuyor. Evet. Arizokalı Gloria. Değil mi? Gloria oralarda.
Alo. Yargılar ya. Nasıl ya? Ha, Angelira mıdır nedir? Gloria, tamam, erkeksin sen. Gir hocam sen. Sen girebilirsin. Bir dakika. Abi son dakikada dedim ne oluyor? Az daha veriyordum ha onayı. Çık git şuradan. Hem sonradan ver şeyi. Giriş iznini. Bir de gireceksin. Bir de şey yapıyor. Hocam bu tarih oldu bu tarih. Alo. Tarih oldu ya. Oğlum hiç mi haber falan izlemiyorsunuz siz de bir? Haberde mi yok? Herkesin isteğini kabul etseydim, herkes girerdi. Sizin için bir şey yok ki. Kazıklamışlar oğlum seni. Giren bana giriyor yani. Vay. Bu neydi? Arzoka kimlik kartı. Ha, bu Arzokalı değil mi? Bu girebiliyor. Arzokalılar da yani burada hani. Oha, kadın. Tipe bak lan. Oğlum bir çık git, bu ne ya? Şey gibi. Nedir o, kurt adam gibi gelmiş. Wolverine. Bir de kadın yazıyor. He. 6 ay tamam. Evet, belgenizin süresi dolmuş. Lütfen izin ver oğlum, bekliyor. Kusura bakma. Çünkü hani ben sana izin vermek istiyorum. Ama sana lanet olsun lan. Sana lanet olsun. O kadar görmek istiyorsan zamanında getirirsin bunu. Bu kadar ya. Göç. Tamam. Ben sana o son sözünden önce hani onayı vermek istiyordum ama elimde değil. Neden? Çünkü hani sonra bana girecek yani o para. Benim de bir ailem var. Angelera değil mi? Konuşacağım diye odaklanamıyorum ya. Yani kabul et. Kabul et, hadi git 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 git. Problem çıkartma. Problem çıkartma bana. Evet. Göç.
Evet. Bir uyuşuyor. Troya Gloria. Republia'da öyle bir şey var mı diyor. Republia. Republia. True Gloria tamam. Var. Bu arada arkadaşlar kadın da tamam. Bu okey veya bu. Bu okey. Bu arada arkadaşlar artık bir şey kalmadı Ramazan'a da. Ne? Ben ona hiç bakmadım ki. Oğlum bu ne lan? Vallahi izin vereyim de gitsin lan. Da gitmeyecek. Burayı damgala. Oğlum adam üşenmemiş. Kendi pasaportunu yapmış ya. Cobristan bir ülke. Cobristan mı yazmış o Obristan'ı? Allah'ım. Allah'ım. Tamam. <laughs> Abi. Anlıyorum. Tamam. Kimliksiz gir ya. Sen gir. Ben nereye damgayı vuracağım mal herif? Ben buna mı damgayı vurayım? Buna mı? Buna mı? Buna. Buna mı damgayı vuracağım ben? Allah'ım ya. E şimdi diyeceğim pasaportu sonradan verecek. Abi giriş vizesi yalnız Fergana'yladır. Girme. Lan bir tane daha. Lütfen bir tane daha. Bu malla. Bu malla. Hayır ya. Hayır ya. Bununla şey yapacağım diye kira arttı. Tabii artsın ya. Olan yine bize oluyor. İşe gitmeyeceğim. Ana menü. Evet. Şey yaptı değil mi? Oradan devam edeceğiz. Aynen arkadaşlar. Toplamda 4 gün oynamışız ha. Bir de yeniyi de sayarsak tabii. İlk günü de 5. günden devam edeceğiz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Devam etmesini istiyorsanız beğenmeye basın yani. Bir başka Papers, Please videosuyla da görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.